Çok güzel bir etkinlik için buradayız. Yani ben e, tabii Çağla'yı çok beğenerek takip ediyorum. Çok başarılı bir program e, yapıyor aynı zamanda. Tabii ki hepimiz için bir ilham kaynağı çünkü çok çalışkan, çok severek yapıyor her projesini. O yüzden bugün e, keyif, keyifli olacak. <laughs>
Beğendiniz mi? İçeride gezdiniz mi koleksiyonunu? Nasıl buldunuz?
E, şimdi kataloğa <laughs> göz attım. Birazdan da e, gezeceğim. Önce tabii siz röportaj istediğiniz için daha gezemedim. <laughs>
Be- beğendiniz mi? Mesela sizin takı takı hastalığınız var mı diye soralım öncelikle.
Daha inceli, evet merakım var. Ya benim takı e, merakım iki bin on birden sonra gelişti.
Genelde hep Akmerkez'de görüyoruz <laughs> takıları.
E, <laughs> o da genelde taşlarla ilgili.
Evet.
Evet evet. E, severim yani iki bin on birden önce hiç takmıyordum. Sonradan takmaya başladım. O yüzden e, biraz sonra keyifle inceleyeceğim her şeyi.
En çok neye para harcarsınız? Çanta, ayakkabı, sizin ne gibi hastalıklarınız var kıyafet konusunda, aksesuar?
<laughs> Hmm, güzel soru. Hmm.
Güzel cevap.
Gene <laughs> şimdi düşünüyorum. <laughs> Şimdi son zamanlarda ne yaptım? Ee, ya şöyle örnek vereyim. Ee, son zamanlarda demir için e, hani bir yatırım olduysa onun için e, yapmışlığım var diyelim.
Evet. Ne gibi yatırımlar yapıyorsunuz diye soralım o zaman.
Ya ben e, aslında çok büyük bir yatırım değil bu ama e, bir mevsim masası hazırladım.
Oğlunuz için.
E, mevsim masası nedir? <laughs> Şimdi başka konulara giriyoruz.
Şu an onu düşünüyorum. <laughs>
Ya ben e, okulumda hep gördüğüm bir şey vardı. Özellikle anaokulunda, ana sınıfında bir mevsim masası vardır köşede sınıfın. Ve o e, masada e, mevsimler anlatılır. E, genelde e, e, her mevsimin renkleri farklıdır. Ona göre kumaşlar e, serilir ve e, işte hayvancıklar, keçeden yapılan hayvancıklar olsun, ahşaptan yapılmış olsun. Mevsimleri anlatırız. Yani çocuklar orada hem doğaya bağ, e, doğayla bağ kurma şansları oluyor ve de mevs- mevsimleri öğreniyorlar. E, senenin ritmini hissetmeleri için. İşte ilkbahar geldi, sonra yaz geliyor, sonbahar falan. En son buna biraz yani hem elimle <laughs> elimle emek <laughs> el emeğiyle bazı şeyleri hazırladım hem de bazı şeyleri aldım.
Arası nasıl peki okulda?
Daha okula başlamadı.
Okulu falan yok mu eğitim amaçlı?
<laughs> Daha başlamadı, evet. Yani şimdi Kasım'da üç olacak. Yavaş yavaş. Artık
Disiplinli bir anne miyiz mesela? Evin içinde nasılız?
ben nasıl bir anneyim? Saygı benim için çok önemli. Ee, çocuklara nasıl yaklaşıyoruz? O benim için çok önemli. Ee, sıfatları sevmem genellikle biliyorsunuz. Hani huysuz çocuk demek, yaramaz, şımarık, onları hiç sevmiyorum ve bunları çok yanlış buluyorum. Tabii ki uzmanlar bu konuda daha bilgili ama e, genellikle Buradaki değerlerim örtüşüyor e, uzmanlarla. E, Benim için önemli saygı.
Çocuklar için
Bir de çocukların potansiyellerini e, ortaya çıkartabilmek, onlara fırsat vermek, keş, keşfetmeleri, kendileri keşfetmeleri, kendileri düşünmeleri, onları önemsiyorum. Kendi yolculuğunu yaşaması aslında.
çocuklara zaaf çocuklara zaafınızı biliyoruz ama bununla ilgili değişik projeleriniz var mı? En son biliyorsunuz mesela.
Kendim e, şu an üzerinde çalıştığım projelerim var. Olgunlaşınca zaten haberiniz olacak. E, evet.
Kendiniz için ne gibi projeler var o zaman?
Benim için e, ya işte onları daha paylaşamıyorum.
Evet.
Çok başındayım. E, olgunlaşınca paylaşacağım. Zaten haberiniz olacak.
Peki.
Sizlerle paylaşacağız tabii ki yani. Kimle paylaşacağız?
Bekliyoruz diyelim o zaman. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Tabii ki.
Oğlum işte biliyor musun? Farkındasın yine. Okullar arası nasıl diye çocuk okula başlamış.
Anaokuluna bir iki yaşında yollamış. Anaokuluna.
Etrafıma göndermemiş.